on bir Aralık iki bin yirmi bir Star nokta com nokta tr Ersoy Dede, Hasan Can Kaya versus Müge Anlı. Medyada etik alt başlığında bir mesele tartışılıyor bir süredir. Aslında bu neredeyse televizyon tarihi kadar eski bir tartışma. Farklı farklı boyutlarıyla güncellenerek her seferinde karşımıza çıkıyor. Bu defa Nihat Genç'in bir tweetiyle görünür hale gelen Hasan Can Kaya'yı konuşuyoruz. Bir izleyicisine açıktan küfreden ve bunu mizah malzemesi olarak sunan şovmene tepkiler artınca RTÜK de izlemeye aldı. Bunun üzerine bazı çevrelerden sen sabah kuşağında yayınlanan kepazeliği görmüyorsun da bu adamın küfürlerine mi takılıyorsun diyerek RTÜK'e istikamet vermeye çalıştılar. Yani terazinin bir kefesine Müge Anlı'yı ya da onu taklit eden diğer yapımları koydular. Diğer bir kefesine ise Hasan Can Kaya'yı. Bu karşılaştırmayla RTÜK'ü etkilemeye çalışanlar özetle diyor ki o sabah kuşaklarında neler neler oluyor görmüyorsunuz. Hasan Can Kaya'yı da görmeyin. Öncelikle RTÜK Başkanı Sayın Ebubekir Şahin başta olmak üzere RTÜK'ün bu meseleye önem veren üyelerini ve ilgili kurullarda görev yapan uzmanlarını tebrik ediyorum. Ve en son söylenecek sözü en başta söylüyorum. Bırakın adamlar işlerini yapsınlar. Elbette yapılacak izleme, değerlendirme sonrası verilecek olan karar üzerine konuşuruz. Ama şu anda henüz inceleme aşamasında. Paralı platformda yayınlanıyor olmasından tutun da yayınlandığı saate kadar pek çok değişken bu kararda elbette etkili olacak. Ama bırakın önce bir baksın RTÜK, bir baksın yahu. Nedir bu panik hali? Gelelim Hasan'a var ama Müge'ye neden yok meselesine. Bak arkadaş, ortada çok ciddi travmatik bir durum var. Hasan Can Kaya'nın o tartışmaya konu olan sahnesini izlediniz mi? Bir genç kız sahneye doğru sesleniyor ve diyor ki benim babam sizin P Ç olduğunuzu düşünüyor diyor. Hasan Bey buna gülüyor ve cevap veriyor. Ben de senin babanın A K. Bu cevap karşısında da genç kız kahkahalara boğuluyor. Açık ve aleni biçimde aileyi hedef alan bir küfür edilmiş olması elbette koskocaman bir problem. Ama en az onun kadar büyük ikinci problemse genç kızın bunu problem gibi görmeyip kahkahalarla gülmesi ve adamın bu herkesi güldüren küfrünü sık sık tekrarlayıp herkesi daha da fazla güldürmeye devam etmesi. Düşünsenize, adam babanızı sövüyor, gülüyorsunuz. Annenizi de katıyor araya, daha fazla gülüyorsunuz. Bütün sülalenizi diyor, yarılıyorsunuz gülmekten. Bu ne ama ya? Şimdi burada incelenmesi gereken bir televizyon şovunda sunucunun küfretmesinden çok bunun normalleştirilmesi yahut bundan zevk alınması durumu ve bu durum çok ciddi bir durum. Müge Anlı'daki durumsa çok başka. Orada gerçek hikayeler yatırılıyor masaya ve bu zaten yaşanmakta olan hadiselerin yanlışları ısrarla vurgulanıyor. Son dosyayı dün izledim A T V'de. yirmi bir yaşında dördüncü Evliliğini yapmaya hazırlanan bir çocuğun son eşinin asker arkadaşına kaçtığı bir dosya. Bu olmuş yani. Kız yirmi bir yaşına gelene kadar üç kez nikah masasına oturmuş. Son olarak da eşinin asker arkadaşı olan ve bir dönem abi dediği dolandırıcılıktan sabıkalı bir adamın evine kaçmış. Bir kız annesi olan Müge Anlı da bu hikaye karşısında çılgına döndü elbette ve derhal bu saçmalığa karşı bu durumu normal gibi gören çevreleri uyandırmaya çalıştı. Mesela kızın annesine dedi ki sen nasıl göz yumarsın bu ahlaksız gidişe? Anlatabiliyor muyum aradaki farkı? Bir programda bir kızın babasına sövülmesinden zevk aldığını görüyoruz. Hedefe konan diğer bir programdaysa toplum açısından kabullenilmesi zor dosyalar karşımıza çıkıyor ve bunun ne kadar yanlış olduğu anlatılıyor. Dese ki Müge Anlı, gönül bu, asker arkadaşına da konar, ne yapalım, kabulleneceksiniz, o zaman tartışalım. Ama öyle değil. Karşılaştırma yaparken de hakkaniyetli olalım lütfen.